Yasak Elma dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Dizimizin yeni bölümünde Çağatay da Handan ve Ender'in birlikteliğini destekleyecek ve Yıldız'ı oyuna getirmeyi başaracaktır. Doğan her ne kadar Çağatay'ın daha fazla Halit'i kullanmasına izin vermeyecek olsa da Yıldız da bu noktada oğlunun psikolojisi için Doğan'la karşı karşıya gelecektir. Ama Handan'ın gelişi Yıldız'ı yine bir inat uğruna evliliği sürdürecektir. Evliliğin gerçekleşmesi için her şeyi yapmasına neden olacak. Öte yandan Ekin ise Kumru'nun hep yanında olacak ve Kumru ile birlikteliği kısa sürede duyulması Doğan'ı delirtecektir. Doğan'ın bu ilişkiye karşı çıkacağını söylemiştik. Doğan yine Kumru'ya izin vermeyecek ve Handan da bu noktada Kumru'nun yanında olmaya devam edecek. Bakalım Doğan Handan'la baş edebilecek mi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yasak Elma dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.